Diyoruz. Şu anda sahnemizde de Sivaslı Veysel'in Sivaslı bir hemşehrisi, gene bir halk ozanı var. Muslum Sumbul. Biz de buradan onunla hani ozan diliyle atışmak değil de şöyle bir karşıdan söyleşelim önce Veyselce. Veysel'i ne zaman, nerede tanıdın Müslüm?
Aşık Veysel'i rahmetliyi ben on iki yaşımda saz çalmaya başlamıştım. Her köylü çocuğu gibi on beş yaşıma kadar hayvancılıkla, çiftçilikle uğraştım köyde. Ve elli altı yılında Ankara'ya geldim. Ve bu arada da saz çalmaya başlamıştım. Ve biraz da saz çalmamız herhalde Anadolu'nun bize vermiş olduğu güç olacak, öyle tahmin ediyorum. Sonra büyük ustadların sayesinde. Zaman zaman Veysel'le Anadolu'ya biz e, konserlere çıkmıştık. Ve bir de burada Ankara'da da birkaç sefer konser olmuştu. Yanına gittim beraber. Kulis arkasında, sahne arkasında konuştuk. Bir hayırlı söyleşilerimiz ve bazı e, esprileri falan olmuştur. Hele bir gün,
Bunlardan şu anda hemen hatırına gelen birini bize iletiversen Muslum Sumbul.
efendim bir gün sahnenin arkasında oturuyordu. Otururken sazı kucağına alır ve elini hep yüzüne kor otururdu Aşık Veysel. Ustadım bugün çok üzüntülüsünüz, bir rahatsızlığınız mı var diye sorduğum zaman bana vermiş olduğu cevap şu oldu. Ben ne zaman üzüntülü değilim ki evladım dedi. Biraz da o zaman zaten de öyle tahmin ediyorum ki hastalık da vardı. Ama bu kadar tabii son zamanlara kadar değildi. Başlangıçtı, öyle tahmin ediyorum.
Onu sonra son zamanında gördünüz hastanede.
Evet. Ankara'da Yüksek İhtisas Hastanesi'nde yattığında son yatarken burada, zaten buradan gittikten sonra vefat etmişti. Hastaneye ziyaretine gittiğimde kapıdan içeri girdim. Beni tanıdınız mı ustadım dedim. Geçmiş olsun dedim. Tanımaz mıyım Müslüm dedi. Gel dedi, yanıma otur dedi ve ellerimden tuttu. Yanına oturdum. Tekrar sordum, nasılsınız, iyi misiniz dedim. İyiyim dedi. İyiyim demek adet olmuş dedi. Hasta bir insanın dedi, iyi olsa dedi, hastanede döşekte ne işi var iyi insanın dedi.
Evet, siz zaman zaman Veysel'den çalıyorsunuz. Buna halk ozanları dilinde hani ustanın malını satmak deyimi yanılmıyorsam.
Evet.
Sizden onu yanlış söylemiyorum galiba, değil mi?
Evet. Doğru, evet.
Evet, şimdi o büyük ustanın bir güzel deyişini de sizden dinleyelim Muslum Sumbul.
Evet. Yine ben gidersem adım kalır. Dostlar beni hatırlasın. Düğün olur bayram gelir, dostlar beni hatırlasın.
Ben gidersem adım kalır, dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir, dostlar beni hatırlasın. Ah dünya bir han konan göçer, ay dolanır, yıllar geçer. Ay dolanır, yıllar geçer, dostlar beni hatırlasın. Can bedenden ayrılacak, tütmez bacak, sönmez ocak. Selam olsun kucak kucak, dostlar beni hatırlasın. Ah ne gelsemdi ne giderdim, günden güne arttı derdim. Garip kalır yerim yurdum, dostlar beni hatırlasın.
Açar solar türlü çiçek, kimler gülmüş, kim gülecek? Murat yalan, ölüm gerçek, dostlar beni hatırlasın. Ah gün ikindi akşam olur, gör ki başa neler gelir. Veysel gider adı kalır, dostlar beni hatırlasın. Veysel gider adı kalır, dostlar beni hatırlasın.